İlkay Gündoğan Galatasaray'la sık sık adı anılan bir isim. Son 2 yıldır her transfer sezonunda bu iki isim mutlaka yan yana geliyor. İlkay'ın Galatasaraylı olduğu zaten biliniyor. City'den ayrıldığında sarı kırmızılı ekibe katılacağı çok konuşulmuştu. Cimbom girişimde bulunsa da İlkay'ın Barcelona ile anlaşması sonrası bu defter kapanmıştı. Bugünlerde ise bu defterin tekrar açıldığı iddiaları var. Peki bu transferin gerçekleşme ihtimali nedir? Gelin birlikte bakalım. Bu transferin elbette artıları ve eksileri var. Evet, İlkay teknik, tecrübeli ve oyunu yöneten bir futbolcu. Ancak yaşı ve alacağı maaş akıllarda bazı soru işaretleri bırakıyor. İlkay şu an Manchester City'de mutlu ve menajeri Galatasaray'la resmi hiçbir temas ya da anlaşma yok açıklamasıyla çıkan iddiaları yalanladı. Peki ya siz? Bu transferin gerçekleşmesini ister misiniz? Futbolla ilgili her şey için takipte kalmayı unutmayın.